Mesela iki binlere gelene kadar bu apartman tipi konutlardaki kiriş sarkmaları çok yaygın. Duvarlarda dişlerin işleri çok görüyoruz. iki binlerden sonra ise kirişlerin gizlendiği uygulamaları görmeye başlıyoruz. Mühendislik tarafında halen tartışılan bir konu. O tarihlere kadar hakimiyet sürmüş pütürlü sıva bitişleri artık eskisinden daha seyrek görüyor oluyoruz. Meşhur böyle macunlu zımparalı pürüzsüz duvarlar dönemi başlıyor. Tüm bunlar da tam o buzlu cam kapıları terk ettiğimiz döneme denk geliyorlar. Şampanya rengi de yine bu dönemlerin eseri. O dönem böyle hani çok spesifik bir renk tonu belki yüz binlerce konutu domine ediyor. Daha sonrasında ise tahtını meşhur kese kağıdı söylemine bırakıyor. Mesela aynı mekan içerisinde iki farklı rengin kullanılabileceğinin farkındalığı da yine o dönemlerde geliyor. Böylece hani görece koyu renkleri de mahalleleri çok fazla maskülenleştirmeden evlerimize sokma şansını yakalıyoruz. Boya karıştırma makinelerinin de yaygınlaşmasıyla çok spesifik ara tonları da kolaylıkla tedarik etme şansı yakalıyoruz. Yine bu dönemde duvar kağıtları biraz formunu değiştirerek sahalara geri dönüyorlar. Mekanik hasarlara karşı daha dirençli, hani suya neme karşı da daha dayanıklılar. Islak hacimlerin duvarlarına sokabiliyorsunuz. Velhasıl hani bakımla ilgili bazı tavizler vererek bir servis alanını bir yaşam alanı gibi gösterme şansı da yakalayabiliyorsunuz.